Arkadaşlar merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Köpeklerimize az önce yemeklerini verdik. Bir yandan da bahçeyi temizlemeye çalışıyoruz. Uzun zamandır el atmamıştım. Yoğun iş temposundan dolayı. Tabii babam geldi. Ee, onun sayesinde bir şeyler yapıyoruz. Değil mi kızım? Hı? Köpeklerimizin gelişimi e, iyi gidiyor bana göre. Yaklaşık sekiz buçuk aylıklar. Ve yavaş yavaş da bana göre karakterleri oturuyor. Değil mi kızım? Bu kızımız çok mazlum oldu. Valla e, daha önceki videolarda bahsettiğim gibi bir kangal tartışması gidiyor. İzliyorum. Bana göre önce kanal, e, köpeğin fenotipi kangal özelliklerini taşıyor mu, taşımıyor mu? Ondan sonra e, karakteri. Bir yandan da bizim e, efsane Miço Pincher'ımız e, babamdaydı. Tabii babam da gelince onu da birlikte getirdi. Onu da göstereyim. Yürek yemiş benim Miço'm. Gel gel gel, hadi gidemezsin oraya. Ben göstereyim onu. Salayım seni bunların yanında. He? Ama seni yerler. Harbiden yerler seni. Neyse şimdilik kalsın. İlk gün bayağı bir zorluk çıkardılar. Tabii yabancı köpek pek görmediler yani. İlk defa bu kadar yakından ya, e, yabancı köpek görüyorlar. Önce bayağı bir şey yaptılar. Şimdi yavaş yavaş alıştılar da tabii biz pek şey yapmıyoruz. Birlikte sağlıyoruz. Ne olur ne olmaz. Bunlar çünkü Yankee takımı bunlar. Değil mi?
Hala e, bebeklik tüyleri var. Yavru tüyleri var hala üzerlerinde. Onu da e, baharda atacaklarını tahmin ediyorum. Havalar ısınınca. Bunlara arada bir işte e, sakatat, memelik, onun suyunda makarna, yani kemik suyunda da ayrıca makarna haşlayıp veriyorum. Bazen mama, mamayla beraber konserve. Hep e, ikisine de aynı ölçüde veriyorum. Ama erkeğimiz biraz daha şey gitti. E, kilosu biraz daha önde gitti. Ama e, ileride ikisi de yakalar zannediyorum. Pür dikkat. Miço'yu takip ediyorlar. Tabii bu arada e, eklem destekleyici ve vitaminlerini de e, eksik etmedik. Etmiyoruz da. İşte amino asit, glukosamin, kalsiyum ve supplement, vitamin kullandık dönüşümlü olarak. Önümüzdeki ay gelme, gelme kızım, gelme kızım, gelme kızım. Önümüzdeki ay yeniden bunları dönüşümlü olarak kullanacağız. Belirli zaman aralıklarıyla. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Değil mi kızım?
Kuşum. Şimdi ben bunları rahat bırakacağım. Ben de e, gece vardiyasında çalıştığım için daha yeni saat bire geliyor. Daha yeni kahvaltı yapacağım. Sonra hazırlanıp e, işe gideceğiz. Değil mi kızım? Değil mi kuşum? Çekil. Aa, abini de çekeyim. Bildiğiniz üzere bunlar iki kardeş. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.